Yaşasın Hayat başlıyor. Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın.
Merhabalar sevgili dinleyiciler, Yaşasın Hayat'a hoş geldiniz. Ben Taylan Hocam'ın asistanı ve bugün yine harika bir bölümle karşınızdayız.
Herkese selam. Nasılsınız bakalım? Umarım formunuz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Yaşasın Hayat başlıyor.
Taylan, bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Kas gruplarını birlikte çalıştırmak aslında spor salonlarında sıkça gördüğümüz bir hata. İnsanların antrenman programlarını düzenlerken kas gruplarını nasıl birleştireceğini tam bilememesi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ve hmm, biliyor musun, bu sadece profesyonel sporcuların değil, günlük hayatında fitness yapan herkesin karşılaştığı bir zorluk. İnsanlar hangi kas gruplarını birlikte çalıştırmalı, hangilerini ayrı günlere bölmeli? Tam anlamıyla kafalar karışık durumda.
O zaman bugün tam da bu konuyu derinlemesine inceliyoruz. Kas gruplarını birlikte çalıştırma rehberi. Taylan, sen bu konuda uzun yıllardır çalışıyorsun, değil mi?
Evet ve hmm, en çok da insanların verimli antrenman programları oluşturmasına yardımcı oluyorum. Bu konuyu konuşmak için sabırsızlanıyorum sevgili asistanım.
Harika. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada dinleyicilerimize hatırlatmak isterim. Bölüm sonunda sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Hadi başlayalım. Taylan, öncelikle temel bir soru ile başlayalım. Vücudumuzdaki ana kas grupları nelerdir ve bunları nasıl sınıflandırıyoruz?
Harika bir başlangıç noktası. Vücudumuzda temel olarak şu ana kas gruplarını düşünebiliriz. Göğüs yani pektoraller, sırt kasları, omuzlar yani deltoidler, kollar, biceps ve triceps olarak. Bacaklarda ise quadriceps ve hamstring, kalça ve gluteal kaslar ve son olarak karın bölgesi. Tabii bir de diğer küçük kas grupları var ama e, şey e, antrenman planlamasında genellikle bu ana grupları hedefliyoruz. Bu arada National Academy Sports Medicine ve e, American Council on Exercise gibi kurumlar tarafından yapılan araştırmalarda kasları hareket düzlemlerine göre sınıflandırıyor. Bunlar sagital, frontal ve transvers düzlemler. Bu da antrenman planlamasında bize yardımcı oluyor.
Hmm, ilginç. Peki, bu kas gruplarının birlikte çalışma prensibini açıklayabilir misin? Neden bazı kas gruplarını birlikte çalıştırmak mantıklıyken diğerlerini ayrı tutmak gerekiyor?
Bak, işin püf noktası şu. Kaslar birbirleriyle ilişkili çalışır. Bazı kaslar birincil hareket ettirici, bazıları yardımcı, bazıları ise sabitleyici olarak görev yapar. Örneğin şınav yaparken birincil olarak göğüs kaslarını çalıştırırız ama omuzlar ve triceps de eşlik eder. N S C I'ın iki bin yirmi üçte yayınladığı bir çalışma, birlikte çalışan kas gruplarının sinerjistik etki yaratarak performansı arttırdığını gösterdi. Ama, ve bu önemli bir ama, aynı kas grubunu art arda çok fazla çalıştırmak yorgunluğa ve verim düşüklüğüne yol açabilir.
Vay, demek kaslar arasında böyle bir işbirliği var. Peki günlük yaşamda insanlar ne gibi hatalar yapıyor bu konuda?
En yaygın hata insanların rastgele kas gruplarını bir araya getirmesi ya da sadece sevdikleri egzersizleri yapması. Mesela hmm, pazartesi göğüs, salı sırt, çarşamba omuz, perşembe kol, cuma bacak şeklinde bir bölünmüş program yapmak. Bu programın sorunu dengeli olmaması ve bazı kas gruplarının aşırı yüklenmesi.
Peki ideal kas grubu kombinasyonları neler olabilir? Mesela hangi kasları birlikte çalıştırmak daha verimli?
İşte burada birkaç e, etkili yaklaşım var. A C S M ve I S S I'ın önerdiği kombinasyonlara bir bakalım. Öncelikle birinci aşama itme çekme ayrımı. Bir gün itme hareketleri, yani göğüs, omuzların ön kısmı ve triceps. Diğer gün çekme hareketleri, sırt, omuzların arka kısmı ve biceps. İkinci kombinasyon ise üst alt beden ayrımı. Adından anlaşılacağı gibi sevgili arkadaşlar, bir gün üst vücut, diğer gün alt vücut çalışması. Üçüncü kombinasyonda ise karşıt kas grupları var. Biceps, triceps, göğüs, sırt, hamstring, quadriceps gibi birbirine zıt çalışan kas gruplarını aynı günde çalıştırmak. Ve bir kombinasyon daha var. Bu da bütün vücut antrenmanı. Tüm büyük kas gruplarını her antrenmanda çalıştırmak. Ama daha düşük hacimde. American College of Sports Medicine'ın iki bin yirmi ikide yaptığı bir çalışma, özellikle başlangıç ve orta seviye sporcular için bütün vücut antrenmanlarının ya da üst alt beden ayrımının daha etkili olduğunu gösterdi.
Bu kombinasyonlar arasında seçim yaparken neleri göz önünde bulundurmalıyız? Yani herkes için tek bir doğru var mı?
Kesinlikle tek bir doğru yok. Seçiminizi belirleyen faktörler şunlar olmalı arkadaşlar. Antrenman deneyiminiz, hedefleriniz, zamanınız ve hatta genetik faktörler bile. Burada parantez açıyorum. European Register of Exercise Professionals'ın ilginç bir araştırması var arkadaşlar. Bazı insanların kas liflerinin dağılımı ve toparlanma kapasitesi farklı olabiliyor. Yani kişiselleştirme çok önemli.
İleri düzey sporcular için ne gibi öneriler var? Onlar için kombinasyonlar değişiyor mu?
Evet, değişiyor. İleri düzey sporcular için daha spesifik bölünmüş programlar etkili olabilir. Mesela Arnold Schwarzenegger'in popüler hale getirdiği göğüs ve sırt, omuz ve kollar, bacaklar, bu şekilde üç bölünmüş program.
Ya da e, N S C A'in önerdiği itme çekme, bacaklar kollar şeklinde dört bölünmüş program. Bu programlar kas gruplarına daha yoğun odaklanmayı ve daha yüksek hacimde çalışmayı sağlar. Fakat unutmamak gerekir ki toparlanma süresi de o kadar önemli. National Strength and Conditioning Association'ın iki bin yirmi üç araştırması aynı kas grubunun en az kırk sekiz ila yetmiş iki saat dinlenmesi gerektiğini gösteriyor.
Hmm, peki ya süpersetler ve birleşik hareketler? Bunlar farklı kas gruplarını birlikte çalıştırmanın özel yöntemleri mi?
Tam üstüne bastın. Süpersetler iki hareketi arka arkaya aralarında dinlenme olmadan yapmak. Burada ya aynı kas grubunu hedefleyen iki hareket, yani agonistik süperset dediğimiz durum, ya da zıt kas gruplarını hedefleyen hareketler, yani antagonist süperset kullanılabilir. Bunlarla ilgili daha önceki podcastlerimde yayınlamıştım. Hangi yayın olduğunu şu an hatırlayamıyorum ama bir geri dönüp bir bakabilirsiniz. Birleşik hareketler ise arkadaşlar squat, deadlift, bench press gibi birden fazla kas grubunu aynı anda çalıştıran hareketlerdir. I D E A Health and Fitness Association'ın araştırmalarına göre, ki gerçekten e, önem verdiğim bir e, kuruluş bu, I D E A'ye göre bu hareketler hormonal tepkiyi artırır ve genel kas gelişimini hızlandırır. Günlük hayattan örnek vermem gerekirse arkadaşlar, evde eşyaları kaldırırken ya da taşırken aslında birleşik hareketler yapıyoruz. Bir koltuğu kaldırmak adeta bir deadlift e, gibi tüm vücudu çalıştırır.
Peki tüm bu bilgileri pratik olarak nasıl uygulayabiliriz? Mesela haftada üç dört gün spor salonuna giden biri için ideal bir program nasıl olmalı?
Güzel soru. Haftada üç gün antrenman yapan biri için bütün vücut antrenmanı en etkili seçenek olabilir. Her antrenmanda büyük kas gruplarının tamamını çalıştırırsınız ama farklı egzersizlerle. Haftada dört gün için üst alt beden ayrımı idealdir. Pazartesi, perşembe üst vücut, salı, cuma alt vücut gibi. American Council on Exercise'in önerdiği pratik bir yaklaşım da şu. Her antrenmanda bir ana bileşik hareket, yani squat, deadlift, bench press gibi hareketler. Sonra ikinci bileşik hareketler. En sonda izolasyon hareketleri yapmak. Ama şunu unutmayın. Antrenman programı kişisel bir şey olmalı. Herkesin hedefi, zamanı ve vücut yapısı farklı.
İnsanların kendi programlarını oluşturması için bir şablon önerebilir misin? Ya da dikkat etmeleri gereken ilkeler nelerdir?
Tabii ki işte bir şablon. Öncelikle haftada kaç gün antrenman yapabileceğinizi belirleyin. Sonra antrenman tipini seçin. Bütün vücut mu, üst alt mı, itme çekme mi? Her antrenmanda büyük kas gruplarından başlayıp küçüklere doğru ilerleyin. Her kas grubu için en az bir birleşik hareket planlayın. Hacim ve yoğunluğu hedefinize göre ayarlayın. Ve en önemlisi Dinlenme günlerini ihmal etmeyin. The Health and Fitness Association'ın iki bin yirmi üçteki çalışması, programın sürdürülebilir olmasının mükemmel olmasından daha önemli olduğunu vurguluyor. Yani sevdiğiniz egzersizleri dahil edin, eğlenin ama temel prensipleri de göz ardı etmeyin.
Harika bilgiler Taylan. Şimdi dinleyicilerimizden gelen bazı soruları cevaplayalım. İlk sorumuz Ahmet'ten geliyor. Haftada sadece iki gün spor yapabiliyorum. Tüm kas gruplarını çalıştırmak için ne önerirsiniz?
Ahmet, güzel soru. Haftada sadece iki gün için kesinlikle bütün vücut antrenmanı öneriyorum. Her antrenmanda şunları dahil etmeye çalış. Bir squat olsun bacak için ya da squat'ın varyasyonları, bir itme yani göğüs omuz hareketi, bir çekme, sırt hareketi ve bir core egzersizi. N C S F'in araştırması sınırlı zamanda bileşik hareketlere odaklanmanın en verimli strateji olduğunu gösteriyor.
Bir soru da Zeynep'ten. Karın kaslarını hangi kas gruplarıyla birlikte çalıştırmak en iyisi? Ayrı bir gün olmalı mı?
Zeynep, karın kasları aslında neredeyse her birleşik harekette stabilizatör olarak çalışıyor zaten. I S S A'in yaklaşımına göre karın kaslarını her antrenman sonunda kısa bir bölüm olarak çalışabilirsin ya da itme çekme günlerinin sonuna ekleyebilirsin. Ayrı bir gün ayırmaya gerek yok çünkü karın kasları daha hızlı toparlanma özelliğine sahip.
Son bir soru. Mert'ten. Aynı gün içinde hem göğüs hem omuz çalışmak doğru mu? İkisi de itme hareketleri ve yorgunluk oluşturuyor.
Haklısın Mert. İkisi de itme hareketleri ve birbirlerini etkileyebilirler. Bilimsel öneri şu. Eğer ikisini de aynı günde çalıştıracaksan önceliği geliştirmek istediğin kas grubuna ver. Yani göğüs önceliğin ise önce göğüs egzersizlerini, sonra omuz egzersizlerini yap. Ayrıca omuz çalışırken ön omuz yerine yan ve arka omuz egzersizlerine ağırlık verirsen göğüs antrenmanlarından kaynaklanan yorgunluğu minimize edersin.
Vay be, bugün gerçekten dolu dolu bir bölüm oldu. Kas gruplarını birlikte çalıştırmanın inceliklerini öğrendik. Son olarak, dinleyicilerimiz için bir özet geçebilir misin Taylan?
Tabii ki bugün öğrendiklerimizi özetlemek gerekirse kas grupları birbiriyle ilişkili çalışır. Bu bir. İki. Programınızı oluştururken deneyim seviyenizi, hedefinizi ve zamanınızı göz önünde bulundurun. Üç. Başlangıç için bütün vücut veya üst alt beden bölünmüş programlar ideal. İleri seviye için daha spesifik bölünmüş programlar etkili. Beş. Her antrenmanda büyükten küçüğe doğru kas gruplarını sıralayın ve en önemlisi dinlenmeyi asla ihmal etmeyin.
Teşekkürler Taylan. Sevgili dinleyiciler, umarım bu bölümümüzü beğenmişsinizdir.
Eğer kas gruplarını birlikte çalıştırma konusunda başka sorularınız varsa sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz.
Evet ve eğer siz de Yaşasın Hayat Podcast'imizi beğendiyseniz lütfen uygulamanızdan bize yıldız verin. Yorumlarınızı bırakın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bu bizi çok mutlu eder ve daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlar.
Bir sonraki bölümümüzde yeni bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. O zamana kadar sağlıcakla kalın, antrenmanlarınız verimli olsun.
Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Yaşasın hayat.
Yaşasın hayat!
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.